Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık diye. Tamam mı? Aferin sana. Dört tane boyayacaksın bak, tamam mı? Hadi Elif yetiş bize.
Bir, iki, üç, dört.
Hadi boya. İstediğin renge boyayabilirsin, fark etmez.
Bu kadar değil mi baba?
Evet bebeğim. Kaç yazıyor burada?
Dört.
Aferin. Dört tane boyayacaksın.
Bir, iki, üç, dört.
Aferin. Sen de Ceyda dört tane boyayacaksın.
Ama bunu boyamayacağız.
Asla. Çünkü o kaç oluyor?
Beş.
Aferin.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, aferin.
Bu kadar oluyor.
Evet, bu kadar oluyor.
Böyle olunca dört.
Tamam. Çok yorum yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Resmimizi yapıyoruz. Hadi. Hadi boyamanı yap. Bak bitirdi. Üç tane boyadı. Bir tane kaldı Ceyda'nın. Hadi sen de yetiş.